İnsanlar organik içerik bulmakta zorlanmaya başladılar. Kime güveneceklerini, kimin reklam yaptığını, kimin yapmadığını anlamakta birazcık güçlük çekiyorlar. Öbür tarafta çok negatif yorum yapan Instagram'daki bütün gönderilerin altına sadece etkileşim uğruna.
Doruk merhaba.
Merhaba Eren.
Yeni bir videoda birlikteyiz. Bugün seninle Ekim ayında karşımıza çıkan saat piyasasındaki yeniliklerden bahsedeceğiz.
Evet.
Ajandamız oldukça kabarık. Seni de özledik bayağı. Önce Milano, sonra Singapur. Saat uğruna koşturdun.
Saat uğruna güzel bir koşturmacalı bir ay geçti. Tekrar bir aradayız.
O zaman konumuza geçmeden Doruk'taki saati sorayım. Ne var bugün bileğinde?
Bugün bileğimde Kurono Tokyo'nun 2024 yılında çıkarttığı Caligra 34 mm serisinden Stark Black siyah kadranlı modeli var. Daha önce bir incelemede çekmiştik. Dileyenler izleyebilirler. Ya bu saat birçok insana küçük gelebilir ancak bana bileğimde o kadar iyi hissettiriyor ki bunu taktığımda böyle fabrika ayarlarıma dönmüş hissediyorum. O yüzden tekrardan bileğimde Kurono Tokyo'mlu olduğum için bayağı mutluyum.
Ekim ayının en öne çıkan haberlerinden birisi Hodinkee'nin Watches of Switzerland tarafından satın alınmasıydı.
En önemli haber de oydu aslında bakacak olursan sanırım.
Aynen.
Bayağı bir deprem etkisi yarattı saat sektöründe ki çok normal. Çünkü Hodinkee dediğin firma 2008 yılında Ben Clymer tarafından bir blog olarak kurulmasına rağmen geldiğimiz noktada saat sektörünün bu kadar hantal, bu kadar geleneksel bir sektörün dijitalleşmesinde açık ara öncü olmuş, lider olmuş bir platform. Dolayısıyla Hodinkee'nin evrimiyle birlikte genç bir saat sever kitle oluştu. O insanlar hobilerini paylaşmaya başladılar. Hodinkee'nin ilk günlerini hatırlayanlar olacaktır saat sever dostlarımızdan. Ufacık detaylara, vintage ufacık bir Universal Geneve referansına sayfalarca yazılar yazılıyordu. İşte Reference Point diye Eric Wind'le sadece bir Submariner referansına, sadece işte bir GMT Master referansına adanmış 40-50 saatin fiziki olarak olduğu videolar çekiliyordu. Hodinkee'nin saat sektöründeki etkisi bence çok büyüktü. Markaların saat platformlarına, medyaya olan bakış açısı değişti. Gençlerin, saat severlerin saatlerle olan ilişkisi farklı bir noktaya taşındı. Dijitalleşmede saat sektörü anlamında öncüydü. Dolayısıyla Ben Clymer da buna öncülük eden bir isimdi. Zaman içerisinde tabii ki Hodinkee büyüdü. Hodinkee büyüdükçe o organikliği ve saat sever kitleyi heyecanlandıran aslında küçük dokunuşlarından biraz uzaklaşmaya başladı. Doğal olarak ticari bir kuruluş neticede. Ben Clymer eski bir bankacı. Dolayısıyla sektörde bir açık gördü ki zaten bu alana girdi. Başta bir hobi olarak yola çıktığını söylese de.
Öncelikle saat aksesuarları satmaya başladılar. Ondan sonra böyle belli markalarla işte limitli saatler yapıp o şekilde saat satmaya başladılar. Sonra dediler ki bazı markaların çok beğendiğimiz ve elle seçilmiş, yani bir sanat galerisi gibi kuratörlük şeklinde belli modellerini satacağız dediler falan derken büyüdü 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 büyüdü, markaların yetkili bayiline geldiler ve bir noktada artık pandemi sonrası ikinci el sektörünün çok hızlandığı dönemde Crown and Caliber gibi Amerika'nın en büyük ikinci el saat platformlarından birini satın aldılar. Ve o noktada özellikle zaten oraya gelene kadar bir takım eleştirilere maruz kalıyorlardı. Oradan itibaren anladığımız kadarıyla o yapıyı kontrol etmek çok zor hale geldi. Çünkü saat anlatmak başka bir şey. Bir platform olmak, platform yönetmek, aksesuar satmak, limitli saat satmak. Çünkü hali hazırda muhteşem bir saat koleksiyoner kitlesi var. Onlara her limitli saat satabilirsiniz. Ancak ikinci el, yani ikinci elde marjlar çok düşük çünkü ikinci el sektörüne girmek, sürekli bir stok döndürmeye çalışmak, çok yüksek sermayeleri tek haneli kar marjlarıyla sürdürülebilir kılmak Hodinkee'yi bugünlere getirdi. Bir süredir zaten işten çıkarmalar yapıyorlardı. İşte rota değişikliği yapacağız vesaire gibi firmayı özüne döndürmek için çok çaba sarf ettiler ama belli ki artık satma noktasına geldiler. Öncelikle Crown and Caliber'ı satmışlar Amerikalı bir ikinci elciye. Daha doğrusu stoğunu boşaltmışlar sanıyorum. Sonrasında da Watches of Switzerland Hodinkee'yi satın aldı. Öncelikle birçok kişinin eleştirdiği bir hamle oldu. Ancak Ben Clymer açısından kariyer olarak bakarsan kesinlikle yani şu an rövaşatayı vurdu ki bence çok da hak etti.
Ahiretliğini aldı diyebiliriz.
Eleştiriler yapılabilir vesaire ama bugün biz bile burada eğer YouTube'da saat konuşuyorsak aslan paylarından biri Ben Clymer'ındır. Dolayısıyla hakkıdır ticari anlamda baktığımızda. Ama tabii ki şöyle soru işaretleri doğdu. Watches of Switzerland dünyanın en büyük saat perakende mağazacılık zincirlerinden bir tanesi. Borsaya açık bir firma, özellikle İngiltere'de ve Amerika'da çok başarılı, çok güçlü bir yapıdan bahsediyoruz. Şimdi Hodinkee'yi aldılar ve Hodinkee'nin zaten en çok eleştirildiği konu organikliğini, bağımsızlığını yitirmeye başlamasıydı. Bu da doğal aslında. Yani o boyuta eriştiğinde abi sonuçta bağımsız yazı yazmak, bağımsız medya güzel ama özellikle saat sektörü, lüks sektörü birim fiyat anlamında çok yüksek meblağların konuşulduğu bir yer olduğu için sektör hacmi o kadar büyük değil aslında baktığında ama birim fiyat anlamında baktığında çok deli paraların döndüğü bir yer. Yani sonuçta yazı yazmak da karın doyurmuyor bu insanlar için baktığında. Dolayısıyla ticarileşmeleri, reklamlı içeriklere öncelik vermeleri vesaire anlaşılabilir. Ama tabii doğası gereği de o zaman en baştaki daha organik, daha sana sadık kitleyi kaybediyorsun. O dengeyi bir yerde kurmak onların tercihi. Ancak Watches of Switzerland satın alınca o denge hepten şaştı ve insanlar şunu düşünüyorlar şu an. Ya Hodinkee zaten organikliğini yitirmeye başlamıştı. Bu saatten sonra organik muhtemel olamazlar. Muhtemeldir de olamayacaklar.
Ancak Ben Clymer tekrar bir fiil aktif olarak anlaşmanın bir parçası olarak Hodinkee'nin başına geldi. Tam zamanlı başına değildi artık bir süredir. Tekrar Hodinkee'nin direksiyonlarını, iplerini Ben Clymer'ın eline verdiler. Dolayısıyla eğer bu süreci iyi yönetebilirlerse eskisi gibi bağımsız ve eski Hodinkee olma iddiasından bence uzaklaşmaları lazım. Ancak yeni bir rotada heyecan verici işler yapabilirler. Sonuçta bu sefer de şöyle bir şey var. Arkalarında çok büyük finansal bir güç, çok fazla saate erişim, çok başka kanallar var. Dolayısıyla özellikle müşteriyle markaların, mağazaların etkileşimi açısından enteresan şeyler ortaya çıkabilir. Ancak tabii bunu sadece Hodinkee'de görmüyoruz. Yani yine çok büyük mecralardan Fratello'nun Chrono 24 hegemonyasında olduğu iki taraf tarafından da açıklanıyor bir süredir. Hakeza mesela Jack Forster, Tim Mosso saat sektörünün en kıymetli, en sevilen, en beğenilen editörlerinden. Watchbox en büyük ikinci el saat firmalarından biri tarafından şu an bu insanlar içerik üreticiliği yapıyorlar, fonlanıyorlar. Teddy Baldassar, tersten gelelim, YouTuber olarak bu sektöre başlamış ancak online satışa sonrasında şu an kendi yaşadığı Cleveland'da yanılmıyorsam Omega'ya kadar birçok markanın yetkili bayiliğini yapan bir mağaza açmaya kadar evrilmiş bir noktada. Dolayısıyla aslında medya ile saatçiliğin yan yana gitmesi çok bence garipsenecek bir durum değil. Ama tabii ki şu da var. İnsanlar organik içerik bulmakta zorlanmaya başladılar. Kime güveneceklerini, kimin reklam yaptığını, kimin yapmadığını anlamakta birazcık güçlük çekiyorlar. Öbür tarafta çok negatif yorum yapan, Instagram'daki bütün gönderilerin altına sadece etkileşim uğruna saçma sapan şeyler, troll tabiri caizse yorum yapan bir kitle var. Onlar da organik değil bana kalırsa. Dolayısıyla muhtemelen Hodinkee'nin satışı bu süreci hızlandıracak. Birkaç sene içerisinde tekrar belli parçaların, belli taşların yerine oturduğunu göreceğiz diye düşünüyorum. Bakalım, biz de heyecanla bekliyoruz.
Taze bir haber daha. Universal Geneve yeni rotasına dair sufleler verdiler.
Tam da bugün biz videoya geçmeden birkaç saat evvel sosyal medyada belli paylaşımlar yaparak öncelikle yeni bir sosyal medya Instagram hesabı, yeni bir web sitesi açtıklarını söylediler. O web sitesinde UG yani Universal Geneve Magazine diye bir dergi kısmı oldu. Oradan markanın tarihçesiyle ilgili ve önümüzdeki süreçte yapmak istediklerine dair belli sufleler paylaşacaklarını anlatıyorlar. Burada da asıl heyecan verici kısımlardan biri şu, somut bir bilgi verdiler. 2026 yılının sonbaharına doğru ilk modelleri tanıtacağız diye bir açıklama geldi. Yaklaşık 2 sene var bugünden itibaren. Tabii ki 2 sene aslında süreci iyi yönetirlerse müthiş bir muhtemelen alan açacaktır Universal'e. Yani beklenti gitgide yükseliyor ancak o beklentinin yükselmesi bir yerde de negatif bir şeye dönüşebilir. İnsanlar şu anda muhtemelen muazzam bir şey gelecek diye düşünüyorlar. Dolayısıyla onun arkasını doldurmaları lazım. Ancak yine benim hoşuma giden bir şey, yaklaşık 20 kişilik bir danışmanlar kurulu oluşturduklarını açıklamışlar. Burada sektörden önemli, sektörün veteranları, tecrübeli isimleri varmış.
Çok iyi Universal Geneve koleksiyonerleri varmış, saat medyasından isimler varmış. Dolayısıyla da gerçekten Universal Genève'i en iyi şekilde döndürmek için ne acele ediyorlar, ne böyle hızlı ve yampiri adımlar atıyorlar. Gerçekten çok düzgün bir şey yapmak için uğraştıklarını görebiliyoruz. Başına Roger Dubuis'nin çok uzun süre ürün departmanının başında olan bir isim getirdiler genel müdür olarak. Yani CEO George Kern, Breitling CEO'su şu an CEO olarak da görev yapıyor. Ancak operasyonları anladığımız kadarıyla senelerce ürün odaklı olmuş bir isim yapacak. Bu da şu demek, gerçekten ürüne kafayı takmışlar ki en önemlisi de ortaya koyacakları ilk saatler. 2025 yılı Polerouter en ikonik Universal modelinin 70. yılı olacak. Dolayısıyla da aslında onu da muhtemelen bir sene gecikmeli de olsa kutlayacaklardır diye düşünüyorum. Bakalım, yani Universal Geneve şu an heyecan verici bir noktada izliyor. 2 sene bu momentumu sürdürmek hiç kolay olmayacaktır. Ancak belli ki çok emin adımlarla geliyorlar. Ben de merakla bekliyorum.
Diğer bir haberde Patek Philippe'in yeni çıkardığı model Cubitus.
Evet, aslında bu köşede modellere çok da fazla girmemeye çalışıyoruz. Çünkü çok fazla model tanıtılıyor her ay zaten. Ancak Cubitus o kadar büyük bir yankı yarattı ki saat dünyasında. Biz de bununla ilgili bir video çektik. 99 yılındaki 24, 97 yılındaki Aquanaut erkek modeli anlamında, sonrasında 25-27 yıl sonra Patek Philippe ilk kez bir saat tanıttı. Yeni bir model tanıttı. Bu da çok ses getirdi. 3 farklı referansla çelik olanı yeşil kadranlı, çelik altını lacivert kadranlı, son olarak da Platinum bir saat karşıladı bizleri burada. Zaman içerisinde de Cubitus serisinin gitgide artacağı, büyüyeceği konuşuluyor. Bakalım, bekliyoruz. İlk intibam benim Cubitus videosunda da bahsettiğim üzere çok pozitif olamadı maalesef. Genel kanı da bu yönde. Ancak zaman içerisinde nereye evrileceğini de görmek lazım. Patek Philippe neticede bu sektörün öncü markası, lideri, açık ara en prestijli, en önde geleni. Dolayısıyla Patek'in her hareketi, hele ki 30 senede bir yaptığı hareket çok ciddi önem arz eder. Yani 2050 yılına kadar muhtemelen Patek Philippe'ten başka bir model görmeyeceğiz. Dolayısıyla bunun da bir haber değeri var tabii ki.
Diğer bir haberimiz ise LVMH Group'la F1'in işbirliğinin resmen duyurulması.
Aslında sufleler verilmişti biliyorsun. Dedikodular dönüyordu bunun olacağına dair. Ekim ayında resmiyete döküldü. 2025 yılı itibariyle 10 yıllık bir anlaşma yaptılar. 2025'te yürürlüğe girecek. Detaylarını da dolayısıyla önümüzdeki sene açıklayacaklarını söylediler. Ancak Louis Vuitton LVMH grubunun yaptığı açıklamada belli ipuçları verilmiş, belli konulara değinilmiş. Tag Heuer, Louis Vuitton ve Moet şampanya markası olmak üzere birkaç markanın bulunduğu bir işbirliği olacak diyorlar. Ben de buradan şunu anlıyorum. Bu markalarla kısıtlı değil, daha fazla marka, Louis Vuitton, LVMH şapkasında olan daha fazla marka 10 sene içerisinde gözükebilir, farklı yerlerde F1 altına sponsorluk yapabilir gibi bir intiba uyandırdı en azından bende. Bakalım, heyecanla bekliyoruz. Yani Ben açıkçası çok büyük bir, daha önce de söylemişim, Formula 1 F1 fanı olmamakla birlikte sonuçta bu kadar büyük spor organizasyonlarına yapılan sponsorluklar, birlikte gelen işbirlikleri, yeni çıkan saatler, o markaların görünürlükleri açısından kıymetli. Benim burada merak ettiğim şöyle bir husus var. Zaman gösterecek tabii ki ama LVMH'in altında biliyorsun heyecan verici bir oluşum var. Bağımsız saatçiliği destekleyen La Fabrique du Temps diye. Oradaki saatler, oradaki işbirlikleri acaba teşvik edilecek mi? Onlarla ilgili belli sponsorluklar yapılacak mı? Ben orayı en çok merak ediyorum.
Gene ne yaptın, ettin, bağımsız saatçiliğe <laughs> dokundurdun.
Çünkü abi ama şimdi orası heyecan verici. Tag Heuer muhakkak ki olacaktır. Çok da başarılı işler yapacaktır. Zenitha keza öyle, Hublot öyle ama burada asıl merak ettiğim bakalım yani markaları döndürecekler mi saat altında? Döndürürlerse sıra La Fabrique du Temps'a gelecek mi? Ya da Louis Vuitton Timepieces'e gelecek mi? Daniel Roth'a, Gerald Genta'ya gelecek mi? Merak ediyorum.
Çin'de yeni bir Rolex mağazası açılmış. Yeni diyeceğim ama galiba resmi olarak ilk defa bir mağaza açıldı.
Evet, şimdi şöyle, Rolex kendisi ilk defa bir mağaza açtı. Daha doğrusu Rolex değil, Bucherer açtı mağazayı ancak artık biliyorsun Bucherer'in sahibi Rolex ve Bucherer birçok yerde mağazacılık yapan bir zincir olmasına rağmen Çin'de aktif mağazacılık anlamında bir operasyonu yoktu. Carl F. Bucherer markasının distribütörlüğü vardı, mücevher markaları vardı Bucherer adı altında ama Bucherer mağaza zinciri yoktu. Şangay'da bir mağaza açıyorlar. Mağaza henüz açılmamış olmasına rağmen Rolex web sitesine girip yetkili bayiler sekmesine baktığınızda şu an orada gözüküyor. Ne zaman açılacağını bilmiyoruz bile daha ki çok Rolex'lik bir hareket değildir bu kadar önden bazı şeyleri duyurmaları. Mağazanın üst katında da sertifikalı ikinci el saatler olacağı CPO programına dahil olduğu şimdiden belirtilmiş. Dolayısıyla enteresan tabi burada şunun şöyle bir önemi var. Çin çok çok büyük bir pazar saat sektörü anlamında, her sektörde olduğu gibi. Şangay'da bir mağaza açması Bucherer'in muhtemelen artık Çin pazarına gireceğinin çok büyük bir sinyali, Asya pazarına belki de. O yüzden neler olacak? Yani muhtemelen yerli oyuncular bundan rahatsız olmuşlardır, olacaklardır diye düşünüyorum. Çünkü Rolex'ten saat tedarik ediyorsun ancak Rolex kendisi sahibi olduğu mağaza aracılığıyla gelip senin karşına dükkan açıyor. Dolayısıyla zaman neler gösterecek bilmiyorum ancak Rolex böyle adımları kolay kolay atmaz. Bunu attıysa muhtemelen devamı gelecektir. Farklı ülkelerde, farklı coğrafyalarda Rolex, daha doğrusu Bucherer tabelalı mağazalar görmeye ben devam edeceğimizi düşünüyorum. Çin pazarı gibi bu kadar geleneksel, bu kadar katı bir pazara da giriş yapmaları, penetre etmeleri bu anlamda hem cesur hem de geleceğe dair bence ipuçları veren bir hareket olmuş.
Kültürümüzde bir laf vardır bilirsin. Yediğin içtiğin senin olsun. Neler gördün onu anlat derler. Önce Milano Watch Week'e gittin. Sonrasında Singapur'da yine saat fuarına gittin. Orada neler oldu? Direkt birinci ağızdan senden dinleyelim.
Bir defa çok keyifli, yani yorucu olmakla birlikte çok keyifli bir 2 haftalık bir süreçti diyelim. Yaklaşık 2 gün, 3 gün Milano'da kaldım. 4 gece de Singapur'da kaldım. Yani saatlerle özellikle bağımsız saatçiliği seven insanlar için Milano'da 20 marka vardı. Zaten Milano Watch Week'te kurucusu Fabrizio Bonvicino ile bir video çektim. Dileyenler onu da izleyebilirler. Çok keyifli, ilk kez yapılmasına rağmen oldukça başarılı geçmiş bir organizasyondu. Bağımsız saatçiliğin biraz daha yüksek fiyat segmentinde kalan 20 temsilcisi oradaydı. Çok keyifli etkinlikler, çok keyifli konuşmalara şahitlik ettik. Özellikle beni çok etkileyen, o videoda bahsedememiştim çünkü henüz sanırım o konuşmaya katılmamıştım. İtalya'nın, hatta Avrupa'nın, dünyanın belki en meşhur vintage saat satıcılarından biri olan, hatta bir koleksiyoner, küratör diyelim, Max Bernardini'nin bir konuşması vardı. Özellikle o konuşmaya katılmak istiyordum. Sanırım canlı dinlediğim hayatımda saat sektörüne dair en etkileyici 2-3 konuşmadan biriydi. Gerçekten kaydını bir yerlere koydular mı emin değilim ama eğer bulabilirsem dönüp izlerim. Notlar aldım. Çok ufuk açıcıydı. Max Bernardini saat sektörünün son 30-35 yılını bir fiil yaşamış. İtalya gibi özellikle koleksiyonerlik anlamında dünyada öncü bir pazarda önemli bir oyuncu olan bir isim olduğu için tarihe tanıklık etmiş ve konuşmaya şöyle girdi. İtalya'da saat koleksiyonerliği ve Milano diye, yani Milano'nun sosyal hayatından girdi. İtalya'nın 90'larından girdi. Dünyanın ekonomik konjonktüründen çıktı. O dönem yaklaşık bir Milano New York seyahatinin 1,5 döneminin Daytona'sı fiyatına denk geldiğini, gidiş dönüş biletinin. Her gidenin en az birkaç tane Daytona alıp döndüğünü, çünkü o günün gümrük mevzuatları şu anki gibi değil, muhtemelen ya da kontrol edilmiyor. Onun üstüne İtalya'da bir koleksiyonerlik geliştiğini vesaire muazzam içgörüler paylaştı gerçekten. Çok keyifli bir konuşmaydı. Sonrasında bir Singapur yaşadık. Singapur'da I Am Watch aslında Asya'nın en büyük perakende saat zincirlerinden yine borsaya açık The Hourglass firması düzenledi bu organizasyonu. 40'ın üstünde isim vardı. I Am Watch'ta ise şöyle bir şey oldu. Markalarla katılmadılar oraya. Dediler ki biz burada 40-42 tane markayı değil 40-42 insanı ağırlayacağız ve insanları duyuracağız. Dolayısıyla I Am Watch web sitesine gittiğinizde markanın ismini değil, markanın kurucusunu ya da oraya temsilen gelen kişinin ismini görüyorsunuz. Yani burada da birazcık şöyle bir aslında iletişim yöntemi izlediler. İnsanları insanlarla buluşturmak istiyoruz. Markalarla ya da sadece tabelayla, logolarla değil. Mesela Urwerk yazmıyordu, Felix Baumgartner yazıyordu. İşte Akrivia yazmıyordu, Recep Recep yazıyordu. Louis Erard Colloquium yazmıyordu, Manuel Emch yazıyordu gibi gibi bir sürü örneği var. Her biriyle çok sıcak bir ortamda, çok güvenli bir ortamda, dünyanın en güvenli ülkelerinden biri neticede. Herkesin bileğinde 2 saat vardı. Çünkü öyle bir kıyafet kuralı olduğunu söylediler. Ben de 2 saatle gezdim. Öyle bir ortamda saat sektörünün o kadar önemli isimleriyle, yani Jean-Claude Biver oradaydı, Maximilian Busse oradaydı, Kari Voutilainen oradaydı, Konstantin Chaykin, Louis Vuitton'un veliahtlarından Jean Arnault, Veiko, aklınıza gelebilecek Hodinkee'den Mark Kozler'i, Manuel Emch, bir sürü ismin olduğu bir ortamda çok rahat bir şekilde sohbet etmek, onlarla bir şeyler içmek, saatleri birlikte incelemek ve konuşmak. İşte Cubitus ben oradayken tanıtıldığı için Cubitus'la ilgili sektörden bu insanların ilk reaksiyonunu, fikrini birinci ağızdan duymak çok kıymetliydi gerçekten. Çok keyifli bir süreç geçirdim. Benim için de hem öğretici hem de belli sektörel ilişkiler açısından önemli birkaç gün oldu. Her ikisi de çok keyifli dönemlerdi. Hep söylediğim gibi o videolarda da bahsettim. İmkanı olan, isteyen saat sever dostlarımız umarım gidip yerinde bu tarz etkinlikleri görebilirler. Yakın zamanda bir Dubai Watch Week yapılacak. Ondan da belki burada bahsetmenin tam yeridir. 2 senede bir yapılıyor Dubai Watch Week. 2025 yılının Kasım'ında tarihleri açıkladılar yanılmıyorsam, değil mi?
19-23 Kasım.
19-23 Kasım 2025'te bu sefer taşınıyorlar. DIFC'de Dubai Uluslararası Finans Merkezi'nde yapıyorlardı organizasyonu. Dubai Mall'a geçiyorlar. Yaklaşık 4-5 gün boyunca yine çok rahat, saat severlerin rahatça gezeceği, keyifli marka temsilcileri buluşacakları, saatleri bileklerinde rahatça deneyecekleri bir ortam oluşturacaklarına eminim. Her sene üstüne koyuyor Dubai Watch Week'te. Bu rekabetten de açıkçası ben mutluyum çünkü IM Watch, Dubai Watch Week, işte daha ufak da olsa Milano Watch Week, Geneva Watch Days vesaire derken bölge temsilcileri kendilerini geliştirmek zorunda hissediyorlar. O da tabii ki saat severlerin, saat sektörünün bütün paydaşlarının bence rekabet, iyi bir rekabet işine geliyor. Pozitif katkılar yapıyor. O yüzden şimdiden söylemiş olalım. Taze belli oldu. 19-23 Kasım 2025 tarihinde Dubai Watch Week'in yeni edisyonu Dubai Mall'da yapılacak. Bir mani olmazsa biz de seninle orada olacağız diye düşünüyorum.
İnşallah.
Umarım şimdiden saat sever dostlarımızı orada görürüz.
Videomuzun sonuna gelirken aslında ikinci ay özeti videomuzu çektik. Bu içeriklerimize de her ay devam etmeyi planlıyoruz.
Evet, umarız elimizden geldiğince zamanlamalar açısından keyifli oluyor bence. Saat sektöründe konuşamadığımız da birçok gelişme oluyor. Özellikle videoda da bahsettiğimiz üzere yeni modellere mesela çok giremiyoruz. Yani bu ay da çok fazla model tanıtıldı ama hepsini konuşsak muhtemelen zaman kalmayacaktır. Ancak takipçilerimizden burada bir ricamız olsun. Özellikle konuşun dediğiniz bir konu varsa bana sosyal medyadan ulaşabilirsiniz. Buraya yorum olarak yazabilirsiniz. Bunları takip ediyoruz. Kasım ayında neler olacak, neler göreceğiz saat dünyasında bilmemekle birlikte sizlerin talepleri doğrultusunda da burada biraz daha böyle esnek davranabiliriz diye düşünüyorum.
Videomuzun sonuna gelirken eklemek istediğin farklı bir şey var mı?
Umarım izleyen herkes videodan keyif almıştır. Eğer beğendiyseniz lütfen sevdiklerinizle paylaşmayı, aşağıda bu konulara dair fikirlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Abone olursanız seviniriz. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz Doruk.
Görüşürüz Eren.